Benim seni bu yılanın gazabından kurtarmam çok adaletsiz olur Suri. O zaman intikamımı nasıl alırım?
Ne intikamı? Ne intikamı? Söyle bana. Söyle hadi. O bir yılan. O bir yılan. Kurtar beni, kurtar beni lütfen.
Ailemin intikamı için geldim.
Ki, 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 kim? Ne, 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 ne? Ne diyorsun sen? Y, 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 yılan kim? Ha, söyle hadi.
Yılan burada. Onların kızıyım. Bu mabette yetim bıraktığın kızım ben. Unuttun mu? Aynı yer, aynı mabet, aynı uğursuz niyet. Sen şeytanca bir günah işledin Suri.
Yüzüm, yüzüm. Nerede, nerede, nerede? Yüzüm nerede? Yüzüm nerede? Yüzüm nerede? Nerede? Yüzüm yok. Yüz...
Bir katilin yaşamaya hakkı yok.
Bulabilirsen bulsana.
Şimdi senin için acılı işkenceler var.
Bugün seni hiç kimse bizim elimizden kurtaramaz.
Tanrı'nın öfkesi arttığı zaman en gazap veren kader ortaya çıkar. Bak, ben yılanım.
Shivanya'nın arabası neden burada? Bu saatte mabette ne işi var?
Shivanya buradasın. Burada ne işin var?
Neden geldin? Sen uyuyordun ve ben de aslında bu gece hayırlı bir gecedir Ritik. Tanrı'ya dua etmeli ve hürmet göstermeliyiz. Ben buraya onun için geldim. Sen uyuyordun. Rahatsız etmek istemedim. Dua ettikten sonra erkenden eve dönerim diye düşündüm. Bu dualar kocaya uzun ömür versin diye yapılır.
Aklıma binlerce şey geldi. Mabede geldiğini söyleyebilirdin bana. Ben de karıma uzun ömürler diliyorum. Tek başıma uzun yaşasam ne olur?
Sen, sen çok iyisin. Dürüst bir adamsın. Karısı için hiç kimse senin kadar endişelenmez Ritik.
Biliyor musun? Bu gece Tanrı'ya inananlar için en önemli gece. Dilek dile. İyi ki buradasın Ritik. Umarım hayallerin gerçek olur. Tüm duaların Tanrı'ya kadar ulaşır.
Umarım hep birlikte oluruz.
Suri neredesin? Telefonu açmıyorsun. Bana nereye gittiğini bile söylemedin. Peki kime?
Ne oldu? Plan iptal mi oldu? Gidemedim mi?
Ne?
Mesajı alır almaz tahmin etmiştim. Suri Kanada'ya dönüşünü yine ertelemiş. Bu arada nerede o?
Burada olmalıydı o.
Nasıl yani?
Dün gece uçağımız vardı ama havalimanına gelmedi bile.
Suri Kanada'ya dönmek için acele ediyordu ve sen gelmedi diyorsun. Nasıl bir anda kaybolur?
Bilmiyorum.
Bir dakika, dur biraz, dur biraz.
Anki efendim.
Ee, Suri seninle mi?
Ben... Ben... E,
Shailesh konuşsana. Suri dünden beri kayıp ve telefonu da kapalı. Şöyle yap. Hemen eve gel, seninle konuşmam gerekiyor. Tamam mı? Hemen eve gel. Yenge, e, benimle eve gel de Suri'yi orada arayalım. Orada hep birlikte düşünebiliriz. Ne dersin?
Dinle canım. Aslında peşinden Suri'yi ben yolladım. Ne yapabilirdim? O kadın da bütün mesajlarını gördüm. Neyse ki Bay Suri orada olmadığını söyledi de rahatladım. Sonra oteli aradım. Onlar da aynı şeyi söyledi. O yüzden aramızda bir sorun yok. Seni affettim artık, tamam mı? Hey! Ne oldu Shailesh? Kim yaptı bunu söyle.
dün ben de mabetteydim ve kayıp düştüm. Bir anda oldu, anlamadım.
Anlayamıyorum. Ne işin vardı mabette? Bırak şu geçmişi.
Suri Ramya'ya bir şey anlatmamış. Neden?
Ailemin fotoğrafını nereye koydun Ritik? Neden bulamıyorum? Belki de dolaptadır.
Güzel karım ne arıyor?
Şey, evlilik kolyemi bulamıyorum da. Dün buraya koymuştum ama bulamadım.
Yani beni de kaybettin öyle mi? Dün lavabonun orada görüp cebine koydum. Bu biziz. İlişkimiz. Bu her şeyden değerli. Bu evliliğimiz ve her şey buna bağlı. Al bunu. Kalbine yakın, lavaboya uzak tut. Tak ve bir daha çıkarma, tamam mı? Bugün aile fotoğrafını getirecekler.
Ailemin fotoğrafı nerede? Kimde Ritik?
Çerçevelettirdim. Bugün gelir. Salona asarız.
Salona mı?
Evet, sana buraya asabileceğimizi söylemiştim ama salonda olması daha iyi. Bizim ailenin fotoğrafı orada. Sizinkilerin fotoğrafı da orada olmalı. Onları çok özlüyorsun. Baktıkça onları hatırla.
Herkes fotoğrafı görecek. Ne yapacağım? Kimse görmeden ortadan kaldırmalıyım.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin ha? Kavga falan demedi. Anlattığı tek şey alışverişe gittiği, Suri'yi beklediği fakat onun havalimanına gelmediği.
Ne?
Mabetten havalimanına nasıl gitsin?
Ne anlatıyorsun? O bana mesaj attı ve beni mabede çağırdı.
Ne mabedi? Hangi mabet?
Konağın yakınındaki, beşimizin cinayeti işlediği mabet.
Sen aklını mı kaçırdın? Neden gittin oraya? Ha? Söyle.
Anlattım ya, bana mesaj attı ve mabede gel dedi. Onunla kaçmak üzereydik ki...
Biz bittik Shailesh. Düşünüyorum. Sana mesaj attı. Telefonunu ver.
Hı?
Telefonunu ver.
Ne yapıyorsun? Söylesene.
Siliyorum.
Neden mesajları sildin? Anki bu mesajlar onun beni aradığının tek kanıtıydı.
Bu kanıttı, kanıttı.
Neden sildin?
Suçluluğunun tek kanıtıydı. Aptal herif. Bir düşün, bir düşün. Suri'nin karısı mabedi öğrenirse başımıza ne işler açılır ha? Düşün. Mabetteki olayı bilse bile seni neden oraya çağırsın? Kız hiçbir şey bilmiyordu çünkü havalimanındaydı. Seni oraya kim çağırmış olabilir? Kim ha? Shailesh, sana mesaj atan Monisha değildi. Sana mesaj atan ve Suri'yi mabede çağıran kişi tuzak kurmuş olmalı.
Kim? Kim olabilir?
En, en büyük düşmanımız. Yılan. Tüm tezgahı kuran yılandı dost. Tuzağını kurup avını içine çekti ve eminim ki Suri artık...
Ne? Ne diyorsun? Hayır, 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 hayır dostum. Bu mümkün değil. Bak, ikimiz de efsunlu yüzüğü takıyorduk.
Evet.
Mümkün olabilir mi?
Ben, ben de onu merak ediyorum. O yüzüğü takmasına rağmen nasıl, nasıl, nasıl? Evet.
Anki, polisler geldi. Sorgu içinmiş.
Sen git. Birazdan geliyoruz. Sen git.
Tamam.
Dinle Shailesh. Beni çok iyi dinle. Polisler geldiyse durum ciddi demektir. Her şeyi unut. Monisha'nın mesajını unut. Suri ile buluştuğunu ve kavganızı unut, tamam mı? Her şeyi unut. Bir şey yok. Kafam bomboş, tamam mı? Hiçbir şey belli etme. Ben gerisini halledeceğim çünkü Suri ile konuşan son kişi sensin. Anladın mı? Polisle konuşup halledeceğim. Sessiz kal.
Bilgilendirdiğiniz iyi oldu hanımefendi. Yoksa elimizde bir şey yoktu. Siz ne düşünüyorsunuz? Nereye gitmiş olabilir?
Kaçmıştır. Güzel bir kadın bulunca beni terk edip kaçmıştır. <laughs>
Monisha, sakin ol. Senin düşündüğün gibi bir şey olmadı. Bay Suri geri gelecek.
Bu, bu kim?
Ve Bay Suri ile ilişkisi nedir?
Memur bey, bu benim gelinim Shivanya. Oğlumla yeni evlendiler. Bayan Monisha ve Bay Suri ile yeni tanıştı. Bu olayla inanın hiçbir ilgisi yok.
Buna karar vermek polisin işidir. Peki, dün gece neredeydin?
Memur bey, bu nasıl bir soru? Evimizin gelini gece nerede olabilir? Kocasıylaydı. Benim oğlumla Ritik'leydi. Size yeni evlendiklerini söylemiştim.
Bakın, bırakın işimizi yapalım, lütfen. Yani dün gece kocanlaydı. Kocan nerede peki?
Ben Ankush Reheca. Bu da arkadaşım Shailesh Mathur.
Merhaba.
Sizin Bay Suri ile ilişkiniz nedir?
Yakın arkadaşım. Neden?
Arkadaş mı? Peki onu dün geceden önce en son ne zaman gördüğünüzü söyler misiniz?
Ne kadar uğraşırsanız uğraşın. İnsanları rahat bırakın. Dünya üzerindeki kimse Suri'nin yerini bulamaz. Onu öyle acımasızca öldürdüm ki onun parçasını bile bulamazlar. Tüm vücudunu parçaladım. Geride kemiği bile kalmadı.
Bir şey olursa haber veririm. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Anki, bu olay ciddi görünüyor. Şüpheli duruyor. Bence o yılan
O burada. Geri geldi. Suri'yi yılan öldürdü.
bize Bay Suri'nin nerede olduğunu tek kişi söyleyebilir. O da Guruma. Bence Anki en kısa zamanda Guruma'nın yanına gidelim.
Evet, Guruma. Guruma'ya gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.